Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara Suresi 216. ayeti kerimedeyiz. Rabbimizin savaş ayetini, işte savaşı farz kıldığı ayetlerden, farz kıldığını belirttiği ayetlerden bir tanesi. Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kütibe yazıldı, yani farz kılındı, aleykum sizin üzerinize, el-gıtal, savaş sizin üzerinize farz kılındı. Şimdi Mekke döneminde savaşın farz kılınmadığını, savaşmanın yasaklandığını görüyoruz. Artık Müslümanlar bir devlet haline geldi Medine'de. Bu devletin güçlenmesi her anlamda Allah'ın iradesini önce kendi içinde, sonra da çevredeki yerleşim birimlerine, çevreye götürme adına güçlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla İslam'ın emirlerini, yasaklarını, Allah'ın iradesini, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ömrünü adadığı o mesajı sahabe-i kiram dünyanın dört bir tarafına ulaştırma adına bu emrin gereğini yerine getirmişler. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri 90 yaşında İstanbul surlarının önüne gelmiş. Ya da Kıbrıs'ta yatan, şehit olan, kabri bulunan sahabeler var. Çin'e kadar gitmiş sahabeler. Niye? Allah'ın sözü üstün olsun diye. Ya da Allah'ın sözünün üstünde söz olmasın diye. İşte bu ayeti Hadid Suresi 25. ayeti kerime ile birlikte anlamaya çalışacağız. Burada da aslında bu ayetin bir açıklaması var gibi. Yani Allah Celle Celaluhu kitap gönderiyor, peygamber gönderiyor. Bize de gönderdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdi. Elimizdeki bu mushafı gönderdi, kitabı gönderdi ve yaşam kitabımız haline getirdi. Ve bunu ne amaçla gönderdiğini, ne işe yaradığını Rabbimiz Bakara Hadid Suresi 25. ayette şöyle buyuruyor, açıklıyor. Lagad muhakkak erselne gönderdik, rusulene elçilerimizi gönderdik bil beyinat, apaçık delillerle, yani peygamberliğini ispat eden, Allah'ın varlığını, birliğini, onların Allah'ın yeryüzündeki temsilcileri olduğunu ispat eden apaçık delillerle gönderdik, mucizelerle gönderdik. Ve enzelne indirdik, ma'hum gönderdiğimiz peygamberlerle beraber indirdik neyi? El kitabe, kitabı da indirdik. Yani burada kitabı bilginin kaynağı, Müslümanların ölçüsü, hak ile batılın ayırt edilme ölçüsü, Müslümanların problemlerini, ihtilafa düştüğü konulardaki çözüm bulamadıkları çözümsüzlüklerinin müracaat yeri ya da Müslümanların yaşam kitabı olarak alıyoruz. O peygamberlerle beraber bir kitabı indirdi. İki, vel mizan, ölçüyü, adaleti, hakkı indirdi. Allah Celle Celaluhu kendi aleyhinize, anne babanızın aleyhine, en yakınlarınızın aleyhine de olsa adaleti tesis edin diyordu Rabbimiz. Vel mizan, ölçüyü de, mizanı da indirdik. Liyekûmen nâsu bil kıst. İnsanların adaletle hükmetmesi için, yani insanlar arasında adaletin tesis edilmesi için kitap burada bilginin kaynağı. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde halifelik görevini Müslümanların icra ederken ana kaynağının, kitabının, bilginin kaynağının zihni ve kalbi inşa edecekleri kaynağın kitap olduğunu, Kur'an-ı Kerim olduğunu ifade ediyor. Başka yetiyor mu? Kitap ve mizanı indirdik ama kitap ve mizanın bir şeye ihtiyacı var. Yeryüzünde kitabı ve adaleti tesis edebilmek için kitabı bilginin kaynağı, adaleti de tüm insanlar için, tüm mazlumların haklarının korunduğu bir adalet sistemini ortaya çıkarabilmek için bir şeye daha ihtiyacımız var. Onu da Rabbimiz diyor ki o enzelne indirdik. El hadide ne indirdik? Demiri indirdik. Fihi be'sun şedidun. Onda şiddetli bir güç vardır. Yani demir o adaleti ve mizanı sağlayacak, kitabı temel kaynak haline getirecek. O motivasyonun asıl güç kaynağı. Yani bugün şunu diyeceğiz. Eğer Allah'ın adaleti yeryüzüne hakim olsun, Allah'ın sözünün üzerinde söz olmasını istiyorsak bunu demirle desteklememiz gerekiyor. Demiri güç olarak Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de işaret ediyor. Bugüne çevirecek olursak silah, bilgi, teknoloji, ne bileyim son teknoloji üretme olarak algılayabiliriz. Bugün yeryüzünde Mazlumun mu? Yani mazlumun sözü mü geçiyor, zalimin sözü mü geçiyor? Zalimin sözü geçiyor. Mazlumun hakkı mı var yoksa güçlünün hakkı mı var? Tabii ki güçlü haklı. Niye? Masanın üzerine kim daha güçlü silah koyuyorsa, işte demire burada işaret var. Masanın üzerine kim daha güçlü silah koyuyorsa bugün yeryüzünün haklısı o. Ama Müslümanlar da böyle değil. Müslümanlar en güçlü olmak zorunda ama gayrimüslimler de olsa Müslümanların kurduğu düzende haklı olan güçlüdür. Müslümanlar yeryüzünde haklının güçlü olduğu bir sistemi kurmak için demire müracaat etmek, demirde son teknolojiye ulaşmak zorundalar. Rabbimiz de burada diyor ki, onun için o demiri size indirdik. Onda sizin için güç vardır ve menafi'u linnâs ve insanlar için bir takım faydalar vardır. Evet, savaştan önce bize bu lazım. Ne lazım? Bir, kitaba müracaat edeceğiz. İki, kitabın adaletine teslim olacağız. Üç, kitabın adaletini, hakkın sözünü yeryüzüne hakim kılacak silahı, teknolojiyi masanın üzerine bırakacağız. Ondan sonra savaş için var olacağız. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rızkım mızrağımın gölgesi altında kılındı diyor. Rızkım mızrağımın gölgesi altında kılındı. Zillet ve aşağılık ise emrime karşı gelenlere verildi. Zillet ve aşağılık emrime karşı gelenlere verildi. Allah onlara onu nasip etti. İzzet ve şeref kılıçların gölgesi altındadır. Bugün Amerika'yı düşünün. Dünyanın birçok noktasında savaşıyor. 120'nin üzerinde dünyanın çeşitli bölgelerinde üssü var. Onun için güçlü. Onun için sözü geçerli. Onun için Amerika. Onun için dünyanın süper gücü. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem izzet ve şeref kılıçların gölgesi altındadır diyor. Dolayısıyla Müslümanların asla unutmaması gerekendir cihat. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim cihat etmeden ve cihat etmeyi gönlünden geçirmeden ölürse bir nevi münafık olarak ölmüş olur diyor. Allah korusun. Bu kadar önemli. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hoşunuza gitmediği halde ve huve kurhul lekum. Hoşunuza gitmediği halde savaş sizin üzerinize farz kılındı. Ve asa umulur ki en tekrahu şey'en, hoşunuza gitmeyen bir şey ve huve hayrul lekum, sizin için hayırlı olur. Bu özellikle Hendek Savaşı'nda Müslümanların düştüğü durum da var.
Ve asa, umulur ki en tuhibbu şey'en, sevdiğiniz bir şey ve huve şerrun lekum, sizin için şerdir. Hayır gördüğünüzde şer vardır, şer gördüğünüzde hayır olabilir. Vallahu, Allah ya'lemu bilir ve entum sizler la ta'lemun bilmezsiniz. Ne anlayacağız? Bir, Müslümanlar zihnini, kalbini kitapla şekillendirmeli. İki, Müslümanlar kendi aleyhlerine, en yakınlarının aleyhlerine de olsa adaleti ayakta tesis etmeli. Üç, Müslümanlar Allah'ın sözünün üstünde söz olmayacak anlayışını yeryüzüne hakim kılmak için bilgiyi teknolojiye, son sistem silahlara dönüştürmeli. Masanın üzerinde haklıyı güçlü kılacak o silahı bulundurmalı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.